Selam Gölgeland, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle başlıktan da gördüğünüz gibi en iyi ve en ucuz altı drag click mouse'u videosu ile karşınızdayım. Bu arada dostlar, bu videoda göstereceğim mouse'ların hepsi üç yüz ila altı yüz T L arasında değişmektedir. Şunu da eklemek gerek ki mouse'un fiyatı satın alacağınız firmadan firmaya değişir. O yüzden almadan önce uzun uzun araştırıp en güvenilir ve en bütçe dostu yerden almanızı öneririm. İsterseniz hiç uzatmadan videomuza geçelim. İlk sırada bu serinin ilk videosunda da bulunan Bloody T elli var. Bloody T elli, Bloody T altmış ile aynı dış görünüşe sahip olan bir drag click mouse'u. Burada T elliyi seçmemin en büyük sebebi stoklarda bulunması ve fazla bilinmemesi. Eğer Bloody ile biraz ilgiliyseniz Bloody'nin çoğu mouse'unun stoklarda olmadığını ve yurt dışından getirildiğini biliyorsunuzdur. Kısaca bu yüzden diğer mouse'ların fiyatı iki katına çıkıyor. Bu yüzden T elliyi seçtim. Mouse'un klikleri oldukça yumuşak ve rahat. Ayrıca mouse'un kliklerin üzerindeki kaplama elektrik bandı kullanmadan rahatça drag click yapmanızı sağlıyor. Tam bir fiyat performans ürünü. Fiyatı ise üç yüz ila beş yüz T L arasında değişiyor ve listemizin ilk sırasını alıyor. Listemizin ikinci sırasında ise Everest Javelin var. Everest Javelin ile short drag ile on on iki C P S yaparken long drag ile yirmi yirmi iki C P S'lere kadar çıkabilirsiniz. Mouse'un özelliklerinden bahsetmek gerekirse kablolu bir mouse. Kablo uzunluğu bir buçuk metre. Üzerinde dünya haritası bulunuyor. Gayet şık bir kullanım keyfi sunan bir tasarımı var. Bu mouse'u drag click ve P V P için alabilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken konu şu. Eğer Valorant, C S gibi F P S oyunları oynayan biriyseniz sensör konusunda sorun çekebilirsiniz. Ancak az önce de söylediğim gibi Minecraft için inanılmaz bir mouse. Fiyatı ise dört yüz otuz T L civarında. Bu C P S ve bu drag click için gayet uygun bir fiyat. Listemizin ikinci sırasında yer alıyor. Listemizin üçüncü sırasında yer alan mouse Rampage S M X R yirmi iki. yüz altmış beş gram ağırlığında dört bin sekiz yüz D P I ve yedi tuşu bulunmaktadır. Mouse Rampage'in yazılım desteğini sağlayan bir mouse. Kablo uzunluğu ise yüz seksen santim uzunluğunda. Drag click ile ortalama on beş on sekiz C P S yapabilirsiniz. Mouse el desteği bulunduruyor, yani mouse'u daha iyi tutabilir. Drag click esnasında aim'inizi sabit tutabilirsiniz. Bu da Godbridge veya teli atabilmek için çok iyi bir avantaj sağlıyor. Bu mouse'un fiyatı beş yüz kırk T L ve bu şekilde listenin ilk üçüncü sırasında yer alıyor. Listenin dördüncü sırasında ise Rampage S M X R yetmiş sekiz var. Biraz araştırdım ancak drag click test videosunu bulamadım. Ne kadar C P S yapabilirsiniz hiçbir fikrim yok. Ancak arkadaşlar şunu, e, şunu söylemekte fayda var. Rampage'in mouse'ları genelde on üç yirmi C P S arasında yapar. Yani, e, Rampage'in mouse'larından çok long drag beklemeyin. Mouse on iki bin dört yüz D P I, on bin ile on beş bin arasında da değişebiliyor. R G B bir mouse, yazılım desteği bulunuyor. El desteği bulunmamasına rağmen ele oturan bir yapısı var. Bu da geçenki mouse'da da anlattığım gibi sabit bir aim tutabilmenizi ve aim'inizin kaymadan drag click yapabilmenizi sağlıyor. Şuna da az önce de bahsettiğim gibi değinmek gerek. Rampage gerçekten kaliteli bir firma ancak Rampage'in mouse'larında Bloody ve Glorious gibi yüksek C P S'ler beklemeyin. Daha çok short drag veya Godbridge yapabileceğiniz mouse'lar. Fiyatı altı yüz T L ve listemizin dördüncü sırasında. Listenin beşinci sırasında Rampage'in bir mouse var. Rampage Claw. Tasarımı gayet hoş, klikleri gayet rahat. Yani drag click için uygun. Short drag dokuz on C P S yaparken long drag ile on beş on yedi C P S arasında yapabilirsiniz.
Sağ tarafında isteğe bağlı değiştirebileceğiniz iki adet el desteği bulunuyor. Hangisi elinize rahat geliyorsa onu kullanabilir ve kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Gayet hoş. El desteği yanlış hatırlamıyorsam mıknatıslı, yani ekstradan bir sabitleme işlemi yapmanıza gerek kalmadan rahatça çıkarıp takabiliyorsunuz. Ağırlığı yüz elli gram, kablosu yüz seksen santim. Fiyatı alacağınız yere göre dört yüz ila altı yüz arasında değişmekte. Siz uzun uzun araştırıp en güvenilir ve en ucuz yerden alıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Son mouse'umuz ise Rampage S M X R yetmiş beş. Mouse sekiz tuşa sahip, solda iki adet makro tuşu bulunmakta ve scroll tuşunun yanında bir double click yani çift tıklama yapan bir tuş bulunmakta. Ekstradan bir yazılıma ihtiyaç duymadan kolaylıkla üzerindeki L E D tuşundan R G B ışığını değiştirebilirsiniz. dört bin sekiz yüz D P I'ye kadar D P I ayarlayabilirsiniz. yüz altmış santim uzunluğunda bir kablosu bulunmakta. Yazılım desteği var ve fiyatı sadece beş yüz yirmi T L. Evet, bu video bu kadardı dostlarım. Dediğim gibi geçen videoda mouse'ların birkaçı pahalı diye yorumlara yazanlar olmuştu. Ben de onlara daha ucuz bir mouse listesi hazırlayıp bu videoyu çektim. Sorunuz varsa yorumlara belirtmekten çekinmeyin. Cevap veririm. Ayrıca video hoşunuza gittiyse videoya like atıp aşağıdaki abone ol butonundan ailemize katılabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz ve, ve fikriniz değişirse istediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Bu serinin üçüncü bölümü için bu videoya yirmi beş like bekliyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Beni çok özleyin. Hoşça kalın. Bye bye bye.